Bir tanımı bir kere daha geçmek istiyorum Univera hakkında. Satış, servis ve lojistik konularında katma değerli hizmetler ve yazılımlar ile uçtan uca projeler gerçekleştiren bir teknoloji şirketiyiz. Ve bizim bunu sürekli kılabilmemiz için inovasyona ihtiyacımız var. Yakın dönemde de en önemli üç hedefimizi inovasyon merkezli, yaygınlaşma ve büyüme olarak tanımlıyoruz. İnovasyonumuzun en güzel örneği de bugün Varuna ile lansmanla sergiliyoruz. Yaygınlaşma ise bizim globalde iş ortaklarımızla sürdüreceğimiz bir çalışma modeli olacak. Büyüme ise 5 yıllık bir dönemde kalkınma planı gibi adlandırabiliriz belki. Agresif hedeflerle geliştirmek olarak tanımlayabiliriz. Kısacası inovasyon, yaygınlaşma ve büyüme.